Evet, merhaba Sonsuz Oyun takipçileri, yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün hızlıdan birkaç oyun atıp kupamızı artıracağız ve hazırda olan sandıklarımızı açarak oyuna başlayalım. 1100 gold çok iyi. 2 tane mücevher, 4 tane minion, 5 tane goblin, 7 tane de şövalye. Oo, 6 tane dev. Çok iyi oldu. Dev bizim için çok önemli bir kart. Onu önce geliştirelim. 4. seviye yaptık. Bir geliştirebiliriz. Tamam. Sonra minyonlarımızı geliştirelim. Bunlar çok önemli. Bir de şövalyemizi geliştirelim. O zaman savaşa hazırız. O 3. seviye olduk. Kulemizin canı ve hasarı arttı. Harika. Şimdi seviye atlama sandığımızı alalım. Bunun içinden güzel bir şey çıkmasını bekliyorum. 5 tane, bir tane mini Pekka. Umarım gelmeyen bir kart gelir. En son kartlar genelde özel oluyor. 32 minyon ve Tower Princess. Çok iyi, çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi şunu geliştirelim hemen. Bu çok önemli bizim için. Tekrar minyonlara gelmiş. Minyonlarımızı geliştirelim. Bir gelişim hakkı daha var. Minyonlar çok güçlü oldu bizim şu anda. Şövalyemiz de aynı zamanda çok güçlü. Bunları daha tam kullanmadığım için geliştirmiyorum. Biraz altınımız kalsın ve yeni oyuna şu anda başlıyoruz. 139 kupası var karşı takımdaki karşı rakibin 139. Bizi 93. Her şey kupayla olmuyor ama saldıralım. Minyonları okçularla hemen temizleyip tamam, minyonları olan iksiri bayağı boşa gitmiş oldu şu anda. Biz buradan hamle yapmış olduk. Şuradan hemen mini Pekka'yı salarsak iki kule aynı anda almış olabiliriz. Minyonları da attık ve oyun bitti. Çok çok kolay oldu. Çok çok kolay oldu. Fireball atalım üzerine. Tam gelsin. Harika. Kaç gold veriyor bize? 5 gold. Çok az verdi ve Wooden tahta sandık. Hemen açalım tahta sandığı. Oo, 126. 100 kupaya geçtiğimiz için ödül aldık. Bunu da hemen açıyoruz.
Hadi son kart güzel gelsin. Hep olanlar geldi, sorun yok. Sandığımızı da açıyoruz. Bir dahaki bölümlerimizde şu sandıklardan açmaya başlayacağım. Şu pahalı sandıklardan. Öyle bir sandık açım bölümü de yapacağız. Onunla ilgili biraz daha hazırlık yapıyorum. Şimdi tekrar yeni oyunumuzla devam edelim. Şimdi çok sevdiğim kart dev olmadığı için biraz ondan hamle bekliyorum. Hamle yapmadı. İksir barımız full. Ziyan olmasın iksirimiz diye şöyle bir hamle. Şeyimiz geldi. Önden bunu verdik. Arkasından okçu yapacaktım ama gerek yok. Şurayı savunalım. Ve mini Pekka. Bir kuleyi aldık. Diğer kuleyi de alacağımıza benziyor şuradan. Şuradan minyonları vermek istiyorum. Şövalyeyi alayım diye. O mini Pekka saldırısı geldi. Burada biraz sıkıntı yaratacak gibi duruyor bize. Şöyle atayım. Tamam. Tamam. Hiç sorun yok. Kaybetmeden serimize devam ediyoruz. Fireball'luk canı kaldı. Ellerimi telefon üzerinden çektim. Aa, bitmedi. 3-4 okçu bunun işinden gelecek gibi. Buradan sonra kaybetmeyiz herhalde, değil mi? <laughs> Yapılacak hamleler çok basit. Fireball'u bekliyorum sadece oraya. Şöyle bir hamle oyunu bitirecek gibi duruyor. Karşı takımın 141 gold'u vardı. Ama biz de o seviyelere yaklaştık sanırım. Bir daha bize şey geldi ve sandık geldi. Arena 1 sandığı. Hemen bunu açmak için bekleyelim.